Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Senin varlığına, birliğine inanıyoruz. Bizi yarattığına inanıyoruz. Başka bir Allah yok diyoruz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek her yerde her zaman bunu ifşa ediyoruz. Dilimizle ikrar, gönlümüzle de bunu tasdik ediyoruz. İmanımızı dergahında kabul eyle ya Rabbi. Gökyüzünde gördüklerimiz, göremediklerimiz, yeryüzünde yer altında bildiklerimiz, bilemediklerimiz, her şey sana ait. Elimizin tuttuğu, gözümüzün gördüğü, kulağımızın duyduğu, gönlümüzün hissettiği her şekil, her cisim, her eşya sana ait. Sen güneşe doğ demezsen sabah olmaz biliyoruz. Sen yağmura yağma desen bir damla suyu yoktan var edemeyeceğimizin bilincinde yaşıyoruz. Ama zaman zaman hatalara düşüyoruz. Sanki sen yokmuşsun gibi hareket ediyoruz. Bizi bağışla ya Rabbi. Şu anda helalinden kazanmak için Bülent kardeşimiz bu muazzam iş yerini açıyor. Bizleri davet etmiş, ilan ediyor. Biz onu tebrik ediyoruz. Bu cesaretinden, bu fedakarlığından dolayı tebrik ediyoruz. Senin de onu tebrik etmeni istiyoruz. Nasip ve de müesser eyle ya Rabbi. Tarımı sen yaratmasaydın, kara toprağa tarım yapılacak özellikleri koymasaydın, traktörüne, diğer alet ve edevata, araç gereçe hiç de ihtiyaç olmayacaktı. Her şey senin ikramın, her şey senin bereketin. Bu ikramı, bu bereketi yeryüzünden yok etme ya Rabbi. Bizleri ve bütün insanlığı kıtlıkla, yoklukla, fakirlikle, sefillikle imtihana tabi tutma ya Rabbi. Burada yapılan bütün güzel işleri hayırlı eyle. Kim gelir buradan tarım aleti alırsa gidip de kullandığı tarlaları bereketli eyle ya Rabbi. Hem buraya para kazandırsın hem de gitsin işlesin toprağını, orada para kazansın. Türkiye'miz bereketlensin, dünyamız bereketlensin diyoruz. Nasip eyle ya Rabbi. Bu iş yerini ve bütün iş yerlerimizi her türlü beladan, fitneden, fesattan, musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. Zarar etmekten, iflasa gitmekten muhafaza eyle ya Rabbi. Amin diyen bu cemaatimiz madem işini gücünü bıraktı geldi duamıza amin diyor. Kimin yüreğinde hangi dert varsa derman nasip eyle.
Kimin hastalığı varsa şifa nasip eyle. Kim ne istiyorsa meşru olarak onlara o isteklerini lütfeyle ya Rabbi. Hepimize dünyada elhamdülillah Müslümanım demeyi nasip ettin. Ahiret yolculuğunda da kelime-i şehadetle dönmeyi, orada mahkeme-i kübrada yardımınla kurtulmayı, cennete girip senin cemalini görmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. El Fatiha.
Cumali abi geç. Ha ben oturabilirim. Ha buyur. Cumali abi, Cumali abi.
Bir makas mı var?
Cumali abi. Aha, tamam, tamam.
Ya şimdi burada kavga çıkar bak.
Aslında bir geriye gelseniz hepiniz rahat çekim yaparsınız. Bak hele bir geriye gelin arkadaşlar.
Buyurun. Herkese.
Hasan Hocam. Bizde var mı?
Ya şimdi tamam ha.
Hocam bunu.
Hepinize vekalet eder.
Tamam hocam kes.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Alkış. Ha.
Geri çekiliyoruz. Sen orada dur.
Vekilim içeride
Ters.
anlatayım olur. Şimdi vekilim burası şey olacak. Besleme yetişmedi açılışımıza da açılıştan sonra hemen yarından sonra startı gelecek. Domates ağırlıklı bizim bölgede. Domates ağırlıklı olduğu için burasını sırf domates ürünlerine ayırdım.
Lambaları bir yak. Lamba.
Domates beslemesi çok önemli ürün.
Lamba.
Onun için buraya ayırdım.
Arkada.
Şu bura
Ha.
tohum, burada olacak. Mısır'ın, pancarın tohumu tüm burada olacak.
Yavaş yavaş. Yavaş.
Burası bizim üre, şeker ve davan gübresi dediğimiz bölüm. Şu arada yine aynı dengeli gübremiz. Bunlar da arama için fertilizer. Tabii mısırın meyve ağırlıklı ve sebze ağırlıklı ağırlık domates gene. Bunlar da böyle burada sıvı gübrelerimiz, aktivitelerimiz. Belediye olmayan bir kendimiz yaptırmış. Sayın Bu da bu. Bunun üretimi çok düşürecek. Niye düşürecek? Adam mısırla 40 kilo taban gübresi giriyor. 40 kilo girmeyecek, 20 kilo girecek, 10 kilo bunu girecek, 20 gübreyi 60 kilo olarak ürün alacak. Yani yarı maliyetten daha çok gübrelemiş olacak. Bu da inşallah bu 5 yıldır bir Ali Demir abi burada mı?
Burada.
Ali Demir abimin şeyi bu formülüydü. Bunu yaptırdılar, büyük başarıya ulaştılar. Ali abi biliyorsa daha iyi olur.
Teşekkür ediyorum. Ereğli tarım için de çok değerli bir abi.
Çok.
Teşekkür ediyorum. Hepiniz geldiniz, verdiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Bu geleceğin ürünlerinden bir tanesi ve güzel tarafı Türkiye'de üretilmesi. Yakında tarımda PFT teknolojisi diye bir teknoloji duyacaksınız. Nedir bu? Şu an pestisit kullanımı çok yoğun miktarda. Yani böcekleri öldürmek için, bitkilerimizi korumak için çok yoğun pestisitler kullanıyoruz. Dolayısıyla o pestisitler dolaşıp bize geliyor ve kanser vakaları dediğimiz zaman da inanılmaz derecede artmış durumda. Daha öncesinde yapmış olduğum bir çalışma vardır benim, sağ olsun çiftçi arkadaşlarım dinlediler. Toz kükürt uygulamasıyla bunlarla ilgili bir müdahale yaptık. 10 yıldır müthiş bir şekilde kullanılıyor. Organik olduğu için de bize zarar olarak geri dönmüyor. Bir defa kullanıyoruz. Kullanmadığımız zaman yerine 10 defa ilaç kullanılmak gerekiyor. 10 defalık ilaç artık o bitkilere atılmadığı için biz de bir parça sağlıklanıyoruz. Bu çok daha başka. Hem pestisit görevi gören, hem gübre olarak çalışan, hem üretim
Ama formülü de Ali abime ait.
Sağ olasın.
Bunlar ilaçlamadan çok kuvvetli.
Merhaba.
Aynı 5'ine
Nasılsın? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl zehir?
Dükkanlar var sol tarafta hemen okulun karşısında bakkal.
Ha, doğa için zaten.
Köşeye. Geçen bile açılışa gittiydim yani Karapınar'a. Orayı da
Evet, unutmam.
Bizim işimizi gördü.
Şu bir çuval sadece 600-1500 arasında satılıyor. Ali abinin sefere yaptırdığında organik hayvan gübresiyle sadece kepçeleri çukur kazdırıyor, çadır çektiriyor. Şimdi herkes yağmurlama ve damlama kullanıyor. Yağmurlamadan damlamadan onu attırdığı zaman çiftçiye şunun 5'te 1'ini kullanıyor. Yani maliyeti yarıdan aşağıya düşürüyor. Biz her zaman iddia ettiğimiz şuydu. Diğer firmalarla biz bunu uygulatmamız arasındaki tek fark şu. Yarı maliyeti daha fazla ürün. Çünkü niye? Biz çiftçinin elindeki olanı kullandıracağız. Hayvan gübresini kullandıracağız. Hayvan gübresindeki bu gübre hiçbir şeyde yok aslında. Ha, onu kullanarak çiftçi dengeleyicilerinin eksiğini buradan tamamlıyor.
Doğal ürün bir de. O
Doğal.
Kesinlikle.
çok önemli. Evet.
Kesinlikle.
Niye bizim müdürüm, hoş geldin buyurun.
Lezzeti farklı, rengi farklı, canlılığı farklı.
Şöyle gel abi.
Teşekkür ederim abi.
Ayağınıza sağlık diyorum.
Daha geliyor var. Daha geliyor. Eyvallah, sağ olasın vekilim.
Sağ ol.
Mesela çok önemli bir şey daha. Sağ olsun İlçe Tarım Müdürümün gelmesi bir şey daha söylememe sebep oldu. Şimdi çok etkili bir iki tane ilacın bileşimiyle yapmış olduğumuz bir hastalık tedavisi vardı. Kirazlarda geriye doğru ölümler vardı. Kan kanseri. Aynı zamanda bunun da tedavisini yaptım ben. Denemeleri müthiş bir şekilde geriye dönüş yaptı. Kullanılan o ilacın etkisi yaklaşık 2 yıl kadar sürüyor ve kanser ölüyor. Bunu hallettik. Önümüzdeki günlerde müdürüm de zaten uygulayacak. O da sanırım Facebook'tan yayınlar. İyi bir örnek olur. Bunda ticari bir beklentimiz, bir kazanç beklentimiz yok. Fayda beklentimiz var.
İnşallah abi. Yani gerçekten hani ticarette beklenti yok. Altın arasında şunu gerekiyor. Kazanmaktan yasak kendi adam onun faydalı olursa, onun beslenmesi faydalı olur. Adam Dakar'da 20 milyar maliyet yapıyor. 10 ton domates. Biz Dakar'da 10 milyar maliyet yapıyor. Bu sefer hesapladık. Maliyetini ilk defa ben ekledim. Ben önce oldum. Dedim ki ekeceğim domates dedim. Bu da deli fişek. Millet 50 dönümle denemeye başladı, 200 dönümle başladı. Ve Dakar'da 13 tona yakın aldı, 13-14 ton arası aldı. Dakar maliyeti 8-9 bin liraydı. 17-18 maliyet yaptırdılar millete, herkese. Ama neyle oldu bu? Hayvan gübresini verdi. Ha denileni yapmadı. Bak elindeki olanı iyi kullandı. Biz çok şimdi şeye gidiyor. Geri dönüşüme gidiyor.
Abi tarlalara hayvan gübresi bulamıyorlar. Arkadaşlar biz o tarlalarda hayvan gübresi bulamayan, tarlalarda hayvan gübresi çektiremeyen, çiftçi bize demek ki abi serpme. Serpme. 100 dakara 100 kamyon çekecek, çek. 100 dakarın başına 2 kamyon döktük. Aynı sonra kaldıracak.
Dışarıdan geliş alalım.